Merhabalar herkese. Ben Hakan Avcı. Bezmialem Vakıf Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Yaklaşık 8-9 aydır Pharmaino'da görev alıyorum. 4 ay stajyerlik, 4 ayda takım üyeliği olmak üzere. Bu yaz stajım için de Finlandiya'ya geldim. Helsinki. Helsinki Üniversitesi'nde bir polimer kimyası laboratuvarında stajımı yapıyorum. Hazır buraya gelmişken de dedik buradaki eczane eczacılığı sistemi nasıldır, neler yapılıyor vesaire, bunlar hakkında bir konuşacağız. Hem belki kendi bünyemize bir şeyler alabiliriz ülke çapında diye düşünüyorum. Ufaktan başlayalım isterseniz. En başta bir eczane sistemi nasıl burada, ne tür eczaneler var, eczane içeriği nasıl, yani kimler görev alabiliyor eczanede, eczane açabilmek için neler yapmanız gerekiyor, dışarıdan gelip açabiliyor musunuz burada eczane vesaire, bu tarz şeyleri konuşacağız. Daha sonrasında bir çıkarımlar yapacağız, bir <laughs> düşüneceğiz açıkçası. Ne yapabiliriz, ne dersler çıkarmamız gerekiyor, bunları bir düşüneceğiz. Daha sonrasında kapatırız videoyu diye düşünüyorum. Şöyle bir başlayalım. Burada yaklaşık 822 tane eczane var. Bu 2021 yılı verisi. Burada bir Eczacılar Birliği gibi bir kuruluş var. Her yıl düzenli olarak yıllık dergi yayını yapıyorlar. Yıllık yayın yapıyorlar. Burada eczane eczacılık sistemi nasıl, durumlar nedir, değişen bir şey var mı? Belli istatistikler veriyorlar yıllık ciro olarak vesaire. Böyle bir dergiden alıyorum bu sayıyı. 822 tane yaklaşık eczane var. Ve burada 3 tür eczane sistemi var. Şöyle bir ana eczaneler, 2 yan eczaneler, 3 de çevrim içi eczaneler. Şunların görevleri şöyle tanımlanıyor. Ana eczaneler bildiğimiz eczaneler gibi, nasıl Türkiye'de veya dünyanın başka yerinde nasılsa aynen o şekilde. Ana maksadı neyse o yolda ilerliyor. Yan eczaneler ve çevrim içi eczaneler ise ana eczanelerin, bildiğimiz eczanelerin açığını kapatmak için kurulmuş yapılar. Böyle söyleyebiliriz. Burada peki eczane açabilmeniz için ne gerekiyor? Şöyle, en başta tabii ki bir eczacılık fakültesi mezunu olmanız gerekiyor. Daha sonra bir doktora sisteminden, eczacılıkla alakalı bir doktora sisteminden, doktora sürecinden mezun olmanız gerekiyor. Ancak mezun olabildikten sonra eczane açabiliyorsunuz. Ancak bundan önce de yapılması gereken bir şey var. Ruhsat almak. Ruhsatı da Fimea adı verilen bir kuruluştan alıyorsunuz burada. Finnish Medicine Agency diye geçiyor. Türkçesini Fin Sağlık Kuruluşu Acentası diye de çevirebiliriz. Buradan ruhsat almanız gerekiyor. Daha sonrasında eczanenizi açabiliyorsunuz. Peki yurt dışından geldiğinizde buraya açabiliyor musunuz? Ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle Finlandiya hükümetine sizin eczacılıktan mezun olduğunuzu kanıtlayıp izin almanız gerekiyor. Ancak ondan sonra açabiliyorsunuz. Böyle bir durum var burada.
Peki iç dizaynı nasıl? Belki öncesinde şeyden bahsetmeliyiz. Eczane kısıtlaması var mı burada? Örneğin bizim Türkiye'de var ya 3500 kişiye bir olacak şekilde nüfus çokluğundan dolayı ve mezun çokluğundan dolayı da aynı zamanda böyle bir sınırlama getirilmiş durumda. 3500 kişiye bir olacak şekilde. Burada yok öyle bir şey çünkü nüfus az. Dolayısıyla mezun da azalıyor istatistiksel olarak. Bu sebeple böyle bir kısıtlama yok. Hatta belli bir havza içerisinde istediğiniz yere açabiliyorsunuz. Çok sorun olmuyor. Hatta belli başlı insanın az olduğu yerlerde, köylerde vesaire, oralarda regülasyonlar, yani düzenlemeler diyeyim, düzenlemeler daha da azalıyor eczaneler için. Daha da rahatlıkla açabiliyorsunuz orada. Bir de şöyle bir durum var. Eczacıların ruhsatlar adına belli kısıtlamaları var. Ana ve yan eczaneler için. Çevrim içi eczaneler için böyle bir duruma rastlamadım. Muhtemelen çok yeni bir şey olduğu için bir iki tane hatta böyle bir eczane türüne rastladım. Fazlasını görmedim. Şöyle bir sınırlama var. Ana eczane açabilmek için bir eczacı en fazla bir ruhsata sahip oluyor. Ancak yan eczaneler için en fazla 3 ruhsata sahip olabiliyorsunuz. Böyle bir durum var. Yani ana eczane bazında bir tane hakkınız oluyor. İç dizayn hakkında konuşalım biraz. Yani burada farklı mı sistem, ilaç satışları nasıl? Bunları bir konuşalım. Açıkçası reçeteli ilaçlar için durum Türkiye'dekiyle aynı. Bunu söyleyebilirim. Ama tezgah üstü ilaçlar için, yani OTC denen, İngilizcesi OTC olan, belki daha aşina insanlar buna. Tezgah üstü ilaçlar eczanelerde ortada duruyor. Raflara dizilmiş şekilde siz oradan alıyorsunuz ilacınızı ve kasada ödüyorsunuz ve çıkıp gidiyorsunuz. Durum bu şekilde. Ancak şöyle bir istisna denmez buna gerçi. Ama şöyle bir eczane örneği var burada. Gerçekten çok iyi bir eczane. İsmi İngilizce'de Seven Brothers ama <laughs> Fincesini şu an söyleyemeyeceğim maalesef. Gerçekten çok gelişmiş bir eczane. Üstelik şehrin merkezinde vesaire de değil, şehrin dışında. Hatta gitmeye vesaire de düşündüm ama gidiş ve dönüş biraz sıkıntı olacağı için çok yeltenmedim o işe. Çünkü hakikaten biraz ters kalıyordu baktığımda. Seven Brothers diye bir eczane var burada. Acayip yeniliklerle kendini donatmış bir eczane. Yeri geldiğinde kendi yeniliğini de yapmış bir eczane. Öyle ki pandemi döneminde kendi dezenfektanını üretmiş. Ama asıl değinmek istediğim nokta bu değil. Asıl değinmek istediğim nokta şu. Bu eczanede telefarmasi, yani Türkçesine kendimizce şu anlık uzaktan eczacılık belki diye çeviririz. Uzaktan eczacılık danışmanlığı diye çevirebiliriz belki. Telefarmasi sistemi var. Hastalara uzaktan görüntülü şekilde danışmanlık veriyorlar. Aynı zamanda canlı yazışmalı danışmanlık da veriyorlar. Böyle bir sistemleri de var. Ondan ziyade bu dedim ya hani tezgah üstü ilaçlar ortada rafta dolu, istediğinizi alıyorsunuz diye. Burada sanal raflar yapmışlar. Bayağı AVM'lere gittiğiniz zaman danışman ekranları olur ya, onun gibi bir ekran var böyle uzunca. Orada böyle bildiğimiz Getir gibi oradan siparişinizi veriyorsunuz. Tabii bu eczane içerisinde. Siparişinizi veriyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Daha sonra sizde ilgilenen artık o eczanede kim ilgileniyorsa sizde istediğiniz ilacı alıyor. Belli bir raf bölümü var orada. Numaralı dolaplar var. O numaralı dolaptan dolaba ilacınız yerleştirdiği zaman dolaptan alıyorsunuz ve çıkıp gidiyorsunuz eczaneden. Böyle bir sistem yapmışlar. Yani biraz nasıl denir? Otomatize bir sistem. Onun haricinde şöyle bir şey de vardı orada. Hastalar geldikleri zaman hastalara belli ilaçların uygulamalı videolarını gösteriyorlar ve yalnızca sözlü değil, aynı zamanda görsel bir hasta eğitim de veriyorlar. Örneğin sprey nasıl kullanılır gibi sallıyorum. Böyle bir şeyin uygulamalı videosunu gösteriyorlar. Hastayı yönlendiriyorlar baya baya. O yüzden güzel örnek alınası bir eczane hakikaten. Peki para durumları nasıl? Yani belki de insanların en çok dikkatini çekecek şey para durumu nedir burada? Eczacılar için kazanç nedir? Şöyle, yeni mezun ve mezun olmasının üstünden 1-3 yıl arasında geçmiş eczacılar için yaklaşık 5000 euro gibi bir aylık ücret var. 3 ve 8 yıl arasında görev aldığınızda mezun olduktan sonra ise yaklaşık 7200 euroya çıkıyor bu fiyat. 8 yılın üstünde de 10.000 euroya yakın bir ücret alıyorsunuz. Böyle bir durum var burada. Hatta o dedim ya, bir tane Eczacılar Birliği var ve oradan dergi yayınlanıyor diye. Orada geçen senenin yıllık cirosunu paylaşmışlar. Yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 3.9 milyon euro toplam ciro açıklanmış. 822 eczane için hakikaten, yani euro bazında da düşündüğünüzde, hayır <laughs> Türk lirasına çevirmiyorum. Burada bile gerçekten çok çok iyi para yapıyor. Böyle bir durum var burada. Ama belki de <laughs> asıl konuşmak istediğim yere gelelim. Biz buradan neler çıkartabiliriz bu anlattığım şeylerden? En başta şuna dikkat çekmek istiyorum. Burada Eczacılık Fakültesine girdiğiniz zaman ben diplomamı alırım, sınavlarımı veririm. Sonrasında gider eczanemi açarım, keyfime bakarım gibi bir durum yok. Hatta burada onu daha da rahat yapabilirsiniz eğer böyle bir şey olsa. Çünkü mezun sayısı az, nüfus az. Bayağı rahat olurdunuz o konuda.
Ama böyle bir durum yok. Finlandiya hükümeti, devleti artık her ne diyeceksek sizi kısıtlıyor ve eczacılık adına yüksek bir eğitimden geçmenizi istiyor. Ve bunu ben çok önemli görüyorum. Neden? Çünkü bir şeyde, herhangi bir şeyde bu meslek olmak zorunda değil. Bir kültür oturtabilmek için gerçekten böyle ince adımlar atılmalı. Bunlar belki çok küçük bir şey olarak gözüküyor belki. Yani doktora yapmasak ne kaybederiz ki sonuçta eczane açıyoruz <laughs> gibi düşünebilir. Aslında öyle bir şey yok. İşte tam da bu noktada başlıyor. Sonuçta eczane açıyoruz'a gidiyor olay. Böyle bir indirgenme yaşandığı için bir kültür kaybı oluyor. İnsanlar hassasiyetini kaybediyor eczacılığa karşı. Bu dışarıdan bir göz değil, içeriden bir gözle bakıyorum. Sonuçta böyle bir kültürden geçmediğiniz zaman, diplomayı aldığınız zaman rahatça eczane açabildiğiniz bir ortamda insanın aklı illaki şaşıyor. Ve bu sonuçta eczacılar da halka bir şeyler borçlu insanlar, bir şeylerle yükümlü insanlar. Halkı yönlendirmeliler. İlaç konusunda gerçekten doğru danışmanlığı vermeliler. Bu noktada kültür kaybı yaşamamak adına ve bu kültürün getirdiği bilgisizliği yaşamamak adına meslektaşlarıma <laughs> sesleniyorum. Bu gerçekten çok önemli bir sistem. Bu farkındalığı getirecek bir sistem. Bu yüzden bu kesinlikle olması gereken bir şey. Buraya gelmeden önce de kendi kendime bunu hep düşünürdüm. Çünkü görüyoruz insanları gerçekten çok sorumlu davranmıyorlar bu konuda bazı insanlar. Herkesi tabii ki katmayayım. Ama gerçekten çok önemli bir şey. Bu olması gereken bir şey bence bizim ülkemizde de. Bu konuyu çok uzatmadan diğer bir dikkat çekmek istediğim yere geleyim. Teknoloji kısmı. Şöyle ki dediğim örneğini verdiğim eczane vardı ya. Telefarmasiye, canlı sohbetli danışmanlığa çok rahat bir şekilde adım atabilmiş. Muhtemelen hiçbir zorlukla da karşılaşmadı. Belli belki izinlerden geçmiş olabilir ama insanlara ikna etmekte çok zorlandıklarını düşünmüyorum bu konuda. Çünkü teknoloji çağımızın zaten bunu artık açıklamaya gerek yok. Çağımızın bir gerekliliği ve faydalanmamız gereken de bir şey. Ortada bir teknoloji varsa kullanırsınız. Bu kadar basit. Veya iyiliğe ise kullanırsınız. Ama şu gerekiyor. İnsanları ikna etmeye çok zorlanmamanız gerekiyor. Biz de maalesef biraz zorlanıyoruz insanları böyle şeylere ikna etmekte. Çünkü biraz kurulu düzeni seviyor gibi bir durumdayız. En azından benim gözlemlediğim o. Bu sebeple bunlar dikkate alınmalı diye düşünüyorum. Ne gerekiyorsa bir şeyin iyiliği adına sebebiyle beraber İyice yoğrulup bünyeye alınması gerekiyor diye düşünüyorum bu kavramların. Dikkat çekmek istediğim noktalar bu kadar açıkçası. Başka diyecek bir şeyim yok. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizin sokaklarını tekrar limanlara çıkarmak dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.